Mesela diyelim ki bir insan saçı yok, kel. İşte bunun saç ekmesi velev ki kendi saçı dahi olsa, diyelim ki yapıyorlar. Mesela doktorlar kendi ense saçını alıp işte ön tarafa ekliyorlar. Saç ekmek. Bu işlem caiz midir? Değildir. Saç ekmek kesinlikle caiz değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselam yasaklıyor. Hatta hadis-i şerif var. Saç ekene ve ektirene Allahu Teala nalet etsin. La'anallahu vasilete vel mustevsilete. Allahu Teala saç ekene ve ektirene nalet etsin. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın zamanında işte e, saçı dökülen bir e, genç kız vardı. İşte onun annesi gelip ya Resulallah işte bu kızımın e, saçları dökülüyor, ne yapalım işte ekelim mi falan. Resulullah aleyhissalatü vesselam izin vermedi. İşte bu hadis-i şerif verdi. Saç ekmek ve ektirtmek bu Rabbimizin koymuş olduğu fıtratı değiştirmektir. Fıtrattır. Senin kelliğinde Allah-u Teala'dan vermiş olduğu bir şey fıtrattır. Sen onu kalkıp da bozamazsın.
At yalanını sikimin ananı.
Mesela.
<laughs>